Yalova'nın tek içme suyu kaynağı olan Gökçe Barajı'nda, kış mevsiminde özellikle karın etkili yağmasından dolayı bereketli bir dönem yaşanıyor. Kuraklığın etkisiyle özellikle yaz aylarında önemli oranda düşüş gözlenen baraj, bu kış bölge genelinde etkili olan yağışlar sayesinde yüzleri güldürdü.
Gökçe Barajımız Yalova'mızın can suyu keyifliyle buradan suyu iletiyoruz. Ee, şöyle diyelim, bizim son zamanlardaki yağışlar gerçekten bizi sevindirdi. Ee, bunu geçmiş dönemdeki ölçümlerimize göre de kıyasladığımız zaman e, son iki ayı özellikle söyleyeyim size, e, geçen yıla göre bir on üç metre kadar, on üç on dört metre kadar bazı aylarda değişiyor. Bir yükseklik gözlemledik. Bu da bize çok mutlu etti çünkü e, susuz kaldığımız geçmiş yıllardaki dönemlerde büyük sıkıntı yaşadık biz. Hatta bunun akabinde e, çözüm önerisi olarak ikinci bir barajı da devreye soktuk. E, bu süre zarfında şöyle görünüyor, yani bu baraj, su bize sanki yetecek gibi ama e, en yakın zamanda da Çağlayan Barajı'nı devreye soktuğumuzda Yalova'mız için e, su sıkıntısı çekmeyeceğimiz gibi görünüyor. Önümüzdeki dönemde baktığımız zaman e, bir önceki yıla göre e, bizim zaten verilerimiz bayağı yüksek. iki bin yirmi ile yirmi bir yılı arasında kıyaslama yaptığımız zaman e, su seviyesinde bir artış gördük. Bu da mevsimsel yağışlara tabii bağlı. En çok da bizi kar yağışı sevindiriyor. Çünkü yağmur suyu çok fazla yeraltı suyunu besleyemiyor. Fakat kar yavaş yavaş eridiği zaman özellikle yamaçlardan barajımızı güzel bir şekilde dolduruyor. E, şu anki meteorolojik verilerde de bir sıkıntı görmüyoruz. Hatta seviyelerde dediğim gibi geçen aylarda biz kapağı yavaş yavaş açmaya bile başladık. Bu bizim için çok sevindirici oldu. Çünkü maksimum işletme su kotumuza ulaştığımız için biz bu işlemi yapıyoruz. Ee, şu anki doluluk da bizi mutlu edecek bir seviyede. Dediğim Gökçe Barajı e, normalde otuz altı milyon metreküplük bir depolamaya sahip. İşte Yalova'da ortalama günlük su ihtiyacı da seksen ile yüz bin arasında metreküp olarak değişiyor. Biz ölçümlerimizi e, maksimum su kotu dediğimiz seksen kotumuza göre baz alıyoruz. Bizim işletme kotumuz da yetmiş dokuz buçuk. yetmiş dokuz buçuğa gelmeden biz e, kapakları kontrollü bir şekilde e, açık bırakıp e, altmış dokuz yetmiş dokuz arasında bir seviyeyi de sabit tutmaya çalışıyoruz. Şu anki bizim e, verilerimiz de e, baktığımız zaman şeylerde altmış dokuz nokta sıfır dokuz kotu ve bizim için çok güzel bir veri bu. Geçen yıl bu seviye bizim e, yaklaşık elli üç elli dört kotuna yakın bir kottaydı. Yani aradaki farkı gördüğümüz zaman bize mutluluk veriyor. Yalova ilimizde bizim e, ilk başta e, içme suyu olarak Çağlayan Barajı'nın şu an planlaması yapılıyor. E, bunun akabinde işte planlama, proje ve yapım inşaatı devam edecek. Bunun haricinde bizim e, Gökçe'yi besleyen e, Kurtköy ikinci hat derivasyonumuz e, halihazırda bekliyor. E, çok olası kuraklıklarda da bizim e, yeraltı su besleme kuyularımız var. E, yaklaşık on iki adet kadar. Bunlardan da belli bir miktarda suyu biz hatlarımıza çevirebiliyoruz. Ayrıca yakın planda, planlamada görünen, daha işte yapıma geçecek olan Kınalı Barajımız var. O da dokuz milyon metreküp kadar bir artı sağlayacak bize. Bu açıdan bir de ayrıca Kaledere Barajı var. E, bu da içme suyu kaynaklı bir barajımız olacak. E, baktığımız zaman önümüzde bayağı bir suyu, içme suyu yönünden güzel D S'nin yatırımları mevcut.